Merhaba arkadaşlar, Zeram Oyunları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz sizlerle. Neydi lan? Game Türk Survival Games oynayacağız. Arkadaşlar benim bilgisayarıma virüs girdiği için şu an kuzenim, yani kardeş kanalı olduğumuz için kuzenim çekiyor şu an, öyle diyelim. Zaten öyle. <laughs> Neyse.
Benim. Game bakıyordu. Neyse ben kaçırdım artık.
Arkadaşlar şimdi yanlarda falan bir, bir yerde biz linkini veririz. Siz oraya tıklayarak Game Walker'ın şeyine gidebilirsiniz.
Hatta tam burada yani.
Evet.
Tam bak. Çıktı. Allah'ı girdi. Neyse. Arkadaşlar webcam yok. Zeram istemedi webcam.
Aynen ben şey.
Burada çok lag var ha.
Ama ben Game Türk'ün Hı.
Burada ben oynayamıyorum çok da. Küfür yapıyorum. Yani biz dız koyarız yani oraya.
Aynen.
Yavaş. Şu içinde var mı ki?
Ha, kıyamıyor.
Var.
Ama var şuna var.
Alamadım ben. Adam geliyor yalnız böyle. Yazı gördüm burada. Ve şöyle.
O yüzden değil şimdi şey.
Yok lan yazıydı.
Adamlar bok bir şey yapıyor adamlar.
Ona.
Ya lagın
Elma çıktı. Bak.
elmas.
Bak bir şey veriyorsunuz.
Çevirin.
Bir don geldi o kadar. Hmm. Bir tane daha demir çıksa var ya. Yaşarım bu adam ne lan öyle?
Aha.
O.
<gasps> Aha, lagdan öleceksin kesin.
Allah. Kesin. Ben ulakla oynayamıyorum ki. Of.
Adam lagdan.
Ben ne zaman buraya geldim? Hemen geliyoruz.
Adam.
Arkadaşlar teknik bir arıza çıktı.
Aynen.
Bağlantı kaybedildi dedi. Göt gibi oldu.
Arkadaşlar neydi, izlediğiniz teşekkürler. Ben, ben yani izlediğiniz teşekkürler. İnşallah like atarsınız arkadaşlar. Bye bye.
Like butonu da tam şu ım,
Sağ olsun.
sağ üstte aynı. Şurada. Bing bing bing. Neyse görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.